Hello. <laughs> Abi yanım yanımdakini hatırlayan var mı?
Hello.
Hatırlamıyorsa Kore videolarını izleyebilir, like atabilir, yorum yapabilir. Yon Yoni.
Yoni Yoni. <laughs> Merhaba.
<laughs> Burada buluştuk.
Merhaba.
Phuket'teyiz şu an. Ee, Patong Beach'teyiz.
Patong Beach.
Patong sahili. Böyle bir yer. Ee, o ben burada. O ben. O kremleniyor. Biz ikimiz, şey üçümüz, ikimiz geldik işte bu şeye, Patong Beach'e. Yon Yoni ile buluştuk.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Yon Yoni'nin kanalını buraya bir yere ekleyeceğim. Ee, abone olabilirsiniz. Kendisi de yeni bir YouTuber. I said you can subscribe to her channel.
Okay. <laughs> Okay, subscribe me. <laughs>
<laughs> Yeah, we are poor and homeless.
Yeah, we are poor and homeless.
Baksana kız taşta oturuyor, yemin ederim. Diyor ki Koreliler suya girmez diyor. Koreliler denize girmez diyor. Biz fakir olduğumuz için giriyoruz, orada çimiyoruz diyor. Ama tuzlu su ve güneş Koreliler için iyi değil diyor. Biz genelde havuzda yüzeriz ama ben fakir bir Koreliyim. Sıkıntı olmaz diyor yani öyle. Öyle. Esat bak. Abi Patong Beach'te şöyle şeyler uçuyor. Bu şimdi inecek mi, ne yapacak? Aynen iniyor. Çok geride kaldı. Çok geride kaldı abi. Bro, I'm making video. Thank you so much. Kapun kap. Neyse onu yakalayamadım. Bir tanesi daha önce onu yakalayayım. Biraz ileride şey yapalım. Aynen buraya iniyor. Adamı gördünüz mü? Takla atarak iniyor ya. Bayağı iyi. Neyse böyle işte. Böyle uçuyorlar. Kaçın geliyor. Arkadaşlar dünyanın en yırtık, en samimi, en kötü bağlantısı ben kanalından herkese merhabalar. Bugün Yon Yoni ve İbo benle birlikte bir temple'a geldik. Bir gün geçirme challenge yapacağız. Cıbıl cıbıl temple'a girmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Abi temple kapalıymış, giremedik. Böyle geziyorum. Kaşımı gözümü şaşı yapıyorum. Bakın şimdi yapacağım. Yon, do it.
<laughs>
Do, do it.
For what?
Now to up.
It's okay. Okay, let's try. One, two, three.
Aç gözünü. Şaşı yap. Yukarı. Okey. Böyle işte.
Wow.
Abi temple'a giremedik. Yemek yediğimiz yere çantamızı bırakmıştık. Şimdi çantamızı alacağız. Thank you so much. It was so fast.
Trace.
We can try by walk. Abi otostop çekiyoruz. bir iki kilometre gideceğiz. Ama güzel. Annex Tour sponsorumuz. Bizi alın. Can you jump? Let's go. <laughs> Abi Koreli'yi de bindirdik. Annyeonghaseyo. Saksi. <laughs> Şu garibim kıza yazık ya. Kafayı mı yedin? Say kafayı mı yedin?
Kafayı mı yedi? What is mean?
미쳤어?
Kafayı mı yedi?
Picasso.
미쳤어?
Kafayı mı yedin Picasso?
Kafayı mı yedi?
Ah, so hot. Bilmiyorum ki. Dökülün kardeşler. Allah Allah. <laughs> Kalkamıyor. Your bag is open too. Şu gitarımı düzeltsene be. Oldu mu? Hadi gidelim. Arkadaşlar merhaba, dünyanın en evsiz, en fakir, en aç kanalına <laughs> hoş geldiniz. Bugün yanımızda Koreli
Good morning. Welcome to my home. <laughs>
Koreli homeless var. Korean homeless. She's homeless. And we live in tent.
Yeah, we have so many friends. Look at that.
Yes, yes.
Here.
We have friend.
Too much bug. And I saw some some flies boom boom in my home.
Bir sürü böcek var.
<laughs>
Boom boom.
Yeah, some flies boom boom in my home. <laughs> Did you see?
No.
I see. There are two and they this
What kind of bugs?
fly. Just a normal fly.
Hmm.
Yeah. <laughs>
Yeah. Sineklerden geçilmiyor. Abi biz bugün otostopla yakın bir şehre gideceğiz. Gezeceğiz. Paramız yok. Yaşamaya çalışacağız. The video geç.
Aa, no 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 wait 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 wait. I will clean inside. Abi dün böyle saçma sapan bir yerde yattık yorgunluktan. Neyse çadırı toplayıp gideceğiz. Abi bugün Krabi tarafına gideceğiz otostopla. Paramız olmadığı için böyle şeyler alıp yerlerde yiyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Annyeonghaseyo.
Merhaba.
Selamünaleyküm dedim.
Selamünaleyküm.
<laughs> Böyle bunları yiyeceğiz şimdi. Bu balık topları, ekmek, pilav üstü yumurta. Bir de suyumuz var. Kapun kap. Abi ilk otostopumuz başarıyla gerçekleşti. Şehir içinden, Phuket'in ortasından, Patong Beach'ten bir araba aldı biz yine pick-up'a. Ee, buradan Krabi'ye gitmeye çalışıyoruz. Bir Koreli, bir Türk, bir de insan dışı varlık. <laughs> O benim. Böyle gideceğiz. Annyeonghaseyo.
안녕하세요. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Merhaba. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Are you going?
Suri.
Where are you going?
Actually we will go to Krabi.
อ่าสุรินทร์หาดสุรินทร์ หาดสุรินทร์ โอเค โอเค
Suri, yeah. Yes, Suri. Okay.
Thank you so much. 조금가.
Kapun kap. Kapun kap. Hey.
หาดสุรินทร์ หาดสุรินทร์
Ah, okay.
Where are you going?
อ่า อ่า I I am going อ่าถลาง ถลาง
Salam.
How many kilometers from here to Thailand?
ไปทางนู้นอีกใช่ไหม I I
Oh. Thailand?
no speak English.
Ah, it's okay. Actually, we will go to Krabi. Krabi. Krabi.
คาราบี
Krabi. Krabi. Far from here, one hundred kilometers.
Thailand?
Ah, translate.
How? No.
Okay, I will. I will show.
Thailand? Could you write in the English?
อ่า
Bro, Krabi. We are going to Krabi.
คาราบี
Yes.
กระบี่
Krabi, yes.
Ah, yeah.
โอ้ย ไป airport เหรอ
Yeah.
No, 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 not the airport. We will go there right like this.
I need to.
ผมไปผมอยู่อยู่ในภูเก็ตเนี่ยอ่า
Where, where are you going? Show me. Show me where you going. Where you, where you go? Yeah.
You can writing.
Ah.
ตรงไหน
Uh, uh, wait. Ah, yeah, we are in now.
อ๋อ
Okay, okay. Let's go there together.
ตรงนี้ โอเค
Okay, yeah, yeah, yeah.
Thank you so much.
<laughs>
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Where the where is it?
Come, come.
Can I see?
Uh, he will go to near to airport. This, this here.
Surat
Ah.
No, no, no.
Phuket?
Yes, it's still in Phuket, but it's much further.
Still in Phuket, but near to airport. Let's go. Okay. See you. Bye bye.
Thank you. Let's try it again.
Let's try it again.
This way?
Yes. He is going more. <laughs> Alright, I'm gonna go to backside because I'm a monster.
Okay.
You are beautiful.
For a girl, for a girl.
Yes. Neyse abi, böyle otostop deniyoruz, buradan Krabi'ye gideceğiz.
Okay.
Let's start to say something to Turkish travelers.
Turkish people.
Yeah.
Merhaba. <laughs> You have to live like an August, because he's a monster.
What else? <laughs>
<laughs> Even though he looks like a terrorist, but he have a really good heart. <laughs> So don't, oh yeah, don't have a prejudice about the appearance and feel his good heart.
Yes.
<laughs> Yeah.
Thank you. Travel more without money.
Yeah.
Because hayat para kazanmak için çok kısa. I said the life is too short to make a money.
Yeah. Yeah. Life is too short.
Yeah. You can make a money on the road. Like me. No, it's not, not like me. Okay. Thank you.
Bye.
No, no, no. We will go there by hitchhike.
Oh, okay.
Yeah. Thank you, thank you. Kapun kap.
ขอบคุณค่ะ
She is Korean. She is crazy Korean.
Oh.
What? Ah, it's not ours. Okay, kapun kap, bye bye.
Bye bye.
Thank you.
Bye.
ขอบคุณค่ะ Let's try it again.
<laughs> Let's try it again. I don't like it.
You can go, but <laughs>
Yeah, but I'm not alone. <laughs> Sorry.
Abi böyle deniyoruz işte, ufak ufak gitmeye çalışacağız, gideceğiz umarım. Evet. Okay, it's for me. Thank you. I will give you back.
Oh, thank you.
Okay, thanks so much. So let's go.
This one?
Yeah, you can sit.
Wow.
Thank you so much.
Thank you so much.
<laughs>
Oh, thank you so much. Did you go to the Krabi?
Yeah?
We go to the Krabi.
Yeah.
Wow.
<laughs> Karabi'ye gidiyoruz abi, tek araba bulduk. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Salaman is right.
Selamun. Abi abimiz bizi köyümüzün kapısının önüne kadar getirdi ya. Yani çok yakın bir yere bıraktı. Ve üç arabada falan direkt Krabi'ye geldik. Acayip mutluyuz. Bir hostel bulduk. beş dolar civarı bir şey. Oraya gidelim diyoruz. Bakalım olacak mı? Bakalım bir şeyler yapacağız. Evet.